Ne yaptığını zannediyorsun sen efendi?
Aa, ne yapmışım ki ya?
Ya sen benim çocuklarımı nasıl döversin kardeşim? Ne cüretle, hangi vasıfla?
Aa, sakin olun Fatoş Hanımcığım. Rica ederim. Teker teker gelin. Ne oluyoruz ya?
Bana bak Bedri. Eğer bir daha çocuklara vurursan var ya... Vurursan var ya, Allah'ıma ben bu ortamı dağıtırım. Anlaşıldı mı? Burası bir muz cumhuriyeti değil, burası bir okul.
Laf. Yeter be. Okulsa okul. Ben de sahibiyim. Satıyorum işte o zaman. Satıyorum anasını satayım.
Ne satıyorsun ayol?
Okulu satıyorum. Var mı? Yeter ya. Bıktım usandım. Satacağım, kurtulacağım bu işkenceden. Oh be!
Bu ne bu?
Pırasa.
Ah, saçmalamayın rica ederim Bedri Bey. Şimdi nereden çıktı bu canım?
Ne kadar şirin değil mi?
Aa,
Ayıptır söylemesi, eşek gibi de para veriyorlar. yüz yirmi beş yıl hiç çalışmadan yaşayabilirim. Yani o derece. Üstelik o el alemin ruh hastası çocuklarıyla da uğraşmak zorunda kalmam.
ama Bedri Bey...
Şşş, ben sizi daha fazla tutmayayım. Ee, hayırlı işler, mutlu Noeller. Ee, hadi şimdi gidin. Ne yaparsanız yapın. Bundan sonra işinize karışmıyorum. Çocuklarınıza da bir daha dokunursam eşek olayım.
Biraz makul olun ama Bedri Bey. Size söz veriyorum. En kısa sürede bu çocuklara bir çare bulacağım. Ne olur son bir şans daha verin.
Bu kaçıncı son şans ya? Asıl size bol şans Fatoş Hanım. Ben okulu satıyorum.
Kolay gelsin bacaksız efendi.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar. Aa, ne oldu hocam? Ağlıyorsunuz siz.
Bedri Bey okulu satmaya karar vermiş bacaksız efendi.
Hadi ya. Kaça satıyormuş?
Şakanın sırası değil. Bir hafta süre verdi. Bizim eşekler adam oldu oldu. Yoksa yemin billah etti satacakmış okulu.
Aman hocam ya. Buna mı ağlıyorsunuz? <laughs>
Ada ne olsun ya? Okul satılıyor diyorum hala gülüyorsun.
Yok ya, terbiyesiz adama bak be.
Okul satmak o kadar kolay mı ya?
Evet yani babasının malını mı satıyor bu adam?
E, evet babasının malını satıyor. Üstelik müşteri de bulmuş.
Eyvah, gitti okul.
Dur be abi ya. Nereye gitti? Ben daha diplomayı almadım.
Ben de.
Ben de.
<laughs>
Kavunlu kimindi?
Hocamın.
Buyurun.
Sağ ol Güdük abi.
Zahmet oldu. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bununla içiliyor hocam.
Ah, çok mersi.
Demek satacağım diyor ha hocam.
Ya sormayın.
Peki bizden istediğiniz nedir?
Vallahi Bacaksız Efendi sizi çok methetti. O yüzden geldim.
Sağ olsun.
Bize ancak siz yardım edebilirmişsiniz. Öyle dedi.
<laughs> Estağfurullah.
E yalan da sayılmaz aslında. Çivi çiviyi sökermiş.
Ee, ne gibi efendim?
Ee, ne de olsa biz de havamlıyız yani hocam. Değil mi?
Evet yani merak etmeyin. Siz doğru yerdesiniz.
Ne bileyim, bir gelip konuşsanız filan olmaz mı mesela?
Moralinizi bozmak istemem ama sizin iş öyle pek konuşmayla çözülecek gibi gözükmüyor hocam.
Yani şimdi yok mu diyorsunuz bunun bir hal çaresi?
Vardır efendim. Merak etmeyin.
İnanın çok müşkül durumdayım. Artık ben bu çocuklarla baş edemiyorum.
Hay Allah. Ee, ne yapabiliriz ki acaba?